Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte daireden çıkan son kazanırın part X'ini çekiyoruz. Bu sefer ben diğer tur çok susamıştım. Onun için kendimize su aldık. Kardeşim sen de göster. Arkadaşlar bunu Adana Portakal Festivali'nde almışız. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar biz yine önceki tur gibi yine eşyalarımız aynı. Yine aynı yerimizi yaptık ve geldik. Ama eskiden telefon şuradaydı. Biraz yakına aldık. Tam bizi çekemiyordu. Ama bu sefer de benim boyumu göstermiyor ama. Neyse bir şekilde yapacağız. YouTuber'sak YouTube olduğumuzu bileceğiz. Videomuza başlamışız. Ne yapıyorsun Mira? Biraz kafanı gözükmüyorsun. Neden bu kadar ciddisin? Alsana.
Alsana.
Versene.
Versene.
Ama hayır, yerimi geçme. Yok. Şurada duruyor, bu çok kötüymüş.
Edemedim.
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar geçen gün ne olmuş söyleyeyim mi? Böyle öğlen gibiydi. Bir kaydıraktan kayıyorduk. Suluklarımızı da aldık, susamıştık. Şu kenara koyduk. Bir kenara koyduk. Sonra abi bir baktık. Suluğumuz şöyle yarım açıklık oluyor ya. Şu an şöyle bunun gibi oluyor ya. Baktım su kendi kendine böyle açılmış. Buradan böyle açılmış böyle. Su böyle yere döküyor. Kardeşim de suyun yanında, tamam diyorum. Diyorum ki ne? Niye suyu kapatmıyorsun? Diyor ki ne? Abi görmedim. Ha buş. Babuş. Fantastikus.
Versene.
Neyi? Yok. Aa eğlendin.
Ne?
Elini uzatma. 2 hakkımız kaldı. Benim şu anda 3 hakkım var. Çünkü elimi 3 uzatmadım. Aa. Oho.
Ben
Seninkini yapıştırayım mı? Yapıştırayım.
Hı.
Al yapıştır. Al. Buraya yapıştırıyorum. Ballerina cappuccino. Arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? 2 gün sonra çok güzel bir video ile karşınızda olacağız. Belki 2 gün de değil, 3 gün falan sürer ya. Sipariş ettik Trendyol'dan bir şeyler sipariş ettik. Hadi söyleme, sürpriz. Arkadaşlara sürpriz. Size onu göstereceğiz.
Lan benimki tam çıktı hepsi. Abla benimkinin hepsi çıktı, al.
İşte bana onu ver.
Al al.
Bana.
Diğerini de çıkartayım.
Tekrar o da senin olsun.
O da senin olsun.
Bunu bana basayım. Bende iki tane oldu. Bende iki tane oldu.
Çok kötü duruyor, onun için çıkartacağım.
Bunu taktım.
Takma, çıkart çıkart.
Çok güzel oldu.
Hayır Mira, çıkart yapışkan. Yapışkanlar çok kötü duruyor. Başka nerede var başka? Bunları çıkart. Seninkinden çıkartayım mı?
Hı?
Çıkartayım tamam.
İki tane oldu bende.
Senin değil ki onlar.
Ben
Ama çıktı birazcık. Al.
ne yapacağım bu?
Al. Hı, çıktı hepsi. Kalmadı başka.
Bitmiş bana.
Hı?
Bana.
Bir şey olmaz. O bak buram. Ver yapayım. Bak bunu buraya yapıştıracağım mı? Bunda nasıl lan bu böyle mi?
Hı.
Bunda devamı. Böyle gelecek. Hı. Hı. Birleşti bak.
Çok güzel oldu. Peki bir şey yok.
Al.
Bende de yok değil mi? Bende var.
Arkadaşlar bak sürpriz. 2 veya da 3 gün sonra Mira çok güzel hediyelerimiz geliyor değil mi?
Evet.
Ama söylemek yok. Onun da videosunu size atarız.
Hı.
Muhtemelen atarız. Arkadaşlar
Hayır, bana kadar söylemez.
benim
Ben şarkı söyleyeceğim.
babamın uzaktan bir kuzeni öldü.
Ben bu söyleyeceğim. Ya bu.
3 gün önce öldü.
Bu ne? Arkadaşlar biz şimdi nerede?
Her bir abone ve like ona bir Fatiha.
Ya bu.
Allah rahmet eylesin.
Bu onun.
Yanımızdaki konuğumuz Mihra.
Hayır, bunun tipi niye böyle lan? Tipine bakar mısınız? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar okuyabiliyorsunuz. Ne diyor? Nisan'da Adana'da. Portakal Festivali. Burada da var. Burada da var.
Bunu yedik.
Mira'ya ağda yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar belki yarın size yarın veya birkaç saat sonra video gelebilir. Onun için kanalımda kalın. İyi, tadı çok kötü. Lan bu böyle kaldı. Bu böyle kaldı. Arkadaşlar önceki halimi daha güzeldi. Sonraki halimi. Arkadaşlar bak kardeşimkine ufaktan bir ipucu vereyim. Ne hediyesi ne olduğuna söyleme, bak ben ipucu vereceğim. Bu zamanlarda çok ünlü oldu. Hatta şarkısı bile var. Ama söyleme. Tamam mı? Benimkine ne söyleyeyim mi? İtalyan brain rotlardan biri. Sus. El Primo dedi, El Primo değil. İtalyan brain rot. Burada da var ya.
Burada da var.
Bak burada da var. <laughs> Ben de çıkartayım. Burayı da. Lan. Ah. Ay yapma yapma yapma. Acıyor mu? Yapma, bir tane yap, bir tane yap. Bir tane yap tek. Çek çek. Lan hayır, onu yapma.
Yapayım.
Yapma.
Hadi sana bir konu.
Arkadaşlar bunu kaç yılında? Kaç yılında? Ne yapayım? Aa! Oğlum biz bunu nereden almışız? Ikea'dan almışız. Tak lan şunu. Şurada da bir tane var. Ayağında da bir tane var. <laughs> Arkadaşlar çizgi olarak bu Barbie'yi koyduk. Sarı saçlı. Sarışınlar istiyor beni görmeye. Sert sert sanki berber. Haftada 3 gün berber berber. Sarışınlar istiyor beni görmeyi. Sert sert sanki mermer. Mira bir dakika, bunu gidip çöpe atabilir misin?
Tamam.
O yapma o zaman. Yapma, bırak kenarda. İçinde kalsın.
Elleme çizgiyi, elleme. Mira suluğum geçiyor. Bana sana şunu yere. Ay yere döküldü. Ama minnacık, ondan bir şey olmaz. Arkadaşlar vallahi size dedim ya, döküldü su. İşte o su burada şu anda ıslak, ıslak. Oturduğum yer ıslak. O kadar da değil ama nemli, nemli, nemli.
Abi bak bunu ben yaptım. Abi bunu ben yaptım bak.
Bu ne? He.
Abi.
Arjin'le beraber yaptım. Abi bunu son anda tuttum abi. Abi geldiler abi. Abi come to the Dubai.
Bunu da ben yaptım.
Ya koy çizgiyi elleme. Ya Rabbi ya Resulallah. Bu ne lan? Bu niye böyle duruyor? Ne vuruyorsun?
Ay. Anne ne ettin beni?
Sen beni elledin. Tamam sanki mermer mermer haftada 3 gün beraber.
Efendim.
Efendim. Tamam. Arkadaşlar. Bay bay. Bizim oyuncaklarımız gelmiş.
Hadi seviyor.
Bak 2 gün ya da 3 gün sonra geliyor.
Abi.
Dün sipariş ettik efendim.
Abi ya ben kapatmış. Seviyor.
Sabah olmadı akşam. Sabahtır hala.
Başka mı oldu?
Aşkım da olmadı.
Oğlum.
Olmadı. Kapatma.
Zaten buraya gitmiyor bak.
Kapatırsanız döverim. Kapat. Bas bas demeyeceğim. Ne oldu?
Böyle yaptım.
Niye öyle yaptın?
Ben
Mira elendi, dışarı çıktı. <laughs> Arkadaşlar kazanan benim. Mira çünkü dışarı çıktı. Tamam artık savaşma zamanı geldi.
yok.
Evet.
Onu oynamayacağım.
Hadi. Tamam işte o zaman ben kazanayım.
Ne?
Savaşma zamanı artık.
Aklıma çıktı.
Arkadaşlar Mira hile yapıyor. Çık. Çek ayağını. Ayağını çek bana koy. Çek, savaş başlayacak. 1, 2, 3 savaş başladı. Hadi.
<laughs> Dışarı çıkarttım. Dışarı çıktım, dışarı çıktım. Yine de kazandım. Arkadaşlar yine kazandım.
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen.
Sarımsak ver. Arkadaşlar part 2'nin kazananı yine ben oldum.
Ne yapıyorsun?
Ben. Ne mirası, ne kuzenlerim. Ben varım diyorum. Ben. Bay bay, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi babamın uzaktan bir kuzeni öldü. Ona her like ve abone bir Fatiha. Hadi bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.